Bundan 1,5 yıl kadar önce KHK platformlarından da bir arkadaşla beraber biz bir Anayasa Mahkemesi üyesinden çok zorluklarla randevu talep ettik. Randevumuz kabul edildi. Biz görüşmeye gittik. Mahkemesi üyesine bakın artık Yalçınkaya kararı ortada. Siz yargının son makamısınız. Size de gelen binlerce dosya var. Türkiye her geçen gün bu hukuksuzlukların altında insanına zulmediyor. Yalçınkaya kararına uyarlı bir karar açıklayacak mısınız? Bu kadar hukuksuzluğu gidermek adına bu çok önemli bir adım. Bir de Türkiye'nin hukuk karnesi adına çok önemli bir adım. Yalçınkaya kararında da işte bu meseleyi iç hukukta çözün diye yargı uyarıldı diye ben söyleyince bakın hala görevde. Anayasa Mahkemesi üyesi aynen bana bu konu için lütfen bize gelmeyin, AKP'ye ve MHP'ye gidin dedi. Ben de dedim ki Sayın Hakim, burası yargının artık en üst makamı. Türkiye bir hukuk devleti diyorsunuz. Biz bir hukuk devletine vatandaş olarak, bir hukukçu olarak hukuki sorunları yargıçlara söyleriz, yargıçlarla konuşuruz. Ya öyle ama dedi, bunu kabul etmek lazım, bu siyasi bir dava dedi. Bu konu için lütfen bize gelmeyin dedi. AKP ve MHP'ye gidin dedi. Şimdi düşünün, Yalçınkaya kararı çıkmış, İç hukukta bu sorunu çözün denmiş. Şu an görevde bir Anayasa Mahkemesi üyesi bu konu için bize gelmeyin diyor. Ben o yüzden o verilen kararları da gerçekten onlar mı veriyor? Gerçekten imzaları karar sonrası mı atılıyor? Emin ol bundan bile emin değilim. Biliyorlar zaten. Saraydan o tarafa geliyor talimatlar. Dolayısıyla o tarafa gidecek ve bu dirayeti gösterecek bir duruş sergileyeceklerini zannetmiyorum.